Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'teki bütün bossları yeneceğiz. Bugün bütün bossları yeneceğiz. Evet, doğru duydunuz. Uzun zamandır videoya gelmiyor. Bu sefer bol bol gelecek. O zaman başlayalım. Abone ve like atmayı unutmayın. Sayenizde 25 abone olduk. Şimdi hemen birinci boss'umuza geçelim. Bu boss kolay. Hiç de ölmemeye çalışacağız. Öyle de biliriz ama yani. Bu boss en kolayı. Bunda yenilen varsa Red Ball daha yeni oynuyor demektir. Kafama atmadı. Heh. Şimdi yine gelecek. İki tane atacak. Sonra işte attı. Şimdi iki tane de boynuzlu atacak. Şu şuraya gitsin. İki tane boynuzu geliyor. Evet. Ezberledim ya. Oğlum. Bir canımız gitti. Zıplayacak. Zıpla. Bir tane daha zıpla. Bunu böyle oynatabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle yapabilirsiniz. Direkt oradan oraya daha gitmeyin. Al. Evet arkadaşlar. Birinci boss'umuzu yendik. Buraya geçiyorum. Şimdi ormanın <laughs> konuşamadım, derinliklerine geldik. Şimdi bu boss'la kapışacağız. Bu boss gerçekten birazcık zor. Çünkü testereler falan gönderiyor. Şimdi zıplayacak. <clears throat> Vuralım. Şöyle geçelim. Bir tane daha gelecek. Tamam. Ses çok fazla. Size az geliyor olabilir. Bana çok geliyor. Zaten ses size çok gelsin diye sesi böyle açıyorum. İki tane yine geliyor. Şu bir. Şu iki. Bu boss o oradaki boss'tan daha kolay gibi. Arkadaşlar zıplayacak. Taklalar atıyor. Şimdi ninja gönderecek. Tam kafama gönderiyor. Bak, bakın şimdi. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika bak, şurada duralım mı? Şurada durayım diyeyim. Bak kafama gönderiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Allah.
Zıpla. Bit. Ha, oraya git. Oraya git. Bir canlı kurtarabilir miyim? Yorul artık. Yorul artık. Kafama atma şunları da. Ölmüş olabiliriz arkadaşlar. Bir şey olmaz. Bir kerecik öldük. Bravo. İki tane daha at. Aa, ben de böyle kıpırdarım. Atamıyor ki. Hadi. Öl. Allah. Ben de bunun üstünden zıplarım ha. Zıplayanlar zor. Az kalsın kafama geliyordu ya. Hadi oğlum sen ne zaman yorulacaksın? Dişleri bak. Allah Allah. Bu boss çok kolay lan. Şu an. Öl. Hadi. Isınma hareketleri yapıyor ama bu. Al kafanda zıplarım böyle. Evet arkadaşlar. Müthiş acımasız geldi. Başarımız. Şimdi karanlık fabrikaya geldik. Şimdi bu boss'u yeneceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada bütün Red Ball'daki bütün bölümleri oynamamı istiyorsanız 50 like atın. Yani bütün bölümleri 1, 2, 3, 4, 5 diye. Bu sefer burada duracağım. Yes. Şurada duracağım. Yes. Burada duracağım. Allah. Burada duracağım. Yes. Heh. Burada galiba bombalar geliyordu. Bombacılar geliyordu. Bütün bölümleri oynayacağım arkadaşlar. 50 like gelirse ama. Lütfen like atın arkadaşlar. Sayenizde büyüyeceğiz. Bu da öldü. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber'ı lütfen yorumlara yazın. Ve bu da ölüyor. Arkadaşlar bu sefer Ay Savaşı'na geçtik. Yani şöyle dediğim bütün bölümler dediğim 46, 47, 48, 49, 50 öyle öyle gidiyor işte. Ay Savaşı. Bu boss'u da hiç sevmiyorum ya. Yerden yere zıplatıyor. Yorulacak.
Aşağı indirecek, yorulacak. Bir de lazerler geliyor ya. Yukarı getirecek, yorulacak. Lazerler. Ya burayı hiç sevmiyorum. Bizim Red Ball'a bak. Red Ball bu arada kırmızı top demek. Onu da söyleyeyim. Hadi. Bu arada şu an ben götürmüyorum ha. Bakın şimdi. Bırakacağım. Bıraktım, kendi kendine gidiyor. <coughs> Sağa götürecek, sonra yine ortaya getirecek, tamam. Sağa götürdü. Sonra ortaya götürecek. Sonra lazerler gidecek. Evet. Oyunu iyi hatırlıyorum. Ya nasıl ben burada kalıyorum? Bu çok zor. Vur lan. Aşağı indirdi. Aşağı kolay da. Böyle, şöyle, şöyle. Al. Son bir canı kaldı. Şöyle sen... Bunun kafası kırılmıyor mu ya? Böyle kendini yerden yere vuruyor. Al lan bunu. Ve arkadaşlar sonuncu boss'a geleceğiz. Video biraz kısa olacak ama 8 dakika değil, 12 dakika falan olabilir. Ben en sonunda toplarımı göstereceğim size. Aha işte bu boss. Arkadaşlar boss şöyle yapıyor. Ha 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 yapıyor. Arkadaşlar biraz merdivende inip sonra böyle atlamanız lazım. Aslında bu boss kolay da. İşte zor işte. Merdivenden atlayamıyorum. Merdiven. Geri çık. <coughs> Lazer atacak. Bir daha zıpla. Allah. Çık çık. <coughs> <coughs> Kız arkadaşımızı kurtaracağız. <coughs> Hayır. İşte burası zor arkadaşlar. İyi ki buradan başlattı. Zıplayacağım. 3 tane anahtar, 3 tane toplamanız lazım bu anahtardan. Ve kurtuldun ha. Evet arkadaşlar, şimdi kurtardık. Geçiyorum. Arkadaşlar şimdi hemen toplarımı göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir şey yapacağız. Aha, en çok hangi topa yorum gelirse o topla oynayacağız. Kırmızı top hariç her topu. Sarı top mu? Basketbol topu mu? Top mu? Futbol topu mu? Üzüm mü? Yoksa siyah top mu? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.